Merhaba arkadaşlar, TYT Din Kültürü Ahlak Bilgisi 6. dersimiz Gençlik ve Değerler konusuyla beraberiz arkadaşlar. Bu konu tam size göre, gençlere göre bir konu arkadaşlar. ÖSYM'nin de kavram olarak arkadaşlar sorabileceği yüksek ihtimal olan konulardan birisidir. 9. sınıf 4. ünitedir aynı zamanda. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Öncelikle değere bakalım. Değer nedir? Değer bir milletin sahip olduğu sosyal, kültürel, ekonomik, bilimsel alanlardaki maddi ve manevi öğelerin bütününü ifade eder. Bu tanımdan hareketle arkadaşlar değerler maddi ve manevi değerler olarak iki sınıfa ayrılabilir. Peki maddi değerler derken aklımıza ne gelecek? Bir toplumun kültürel, tarihi ve bilimsel ürünlerini içerir. Bir topluma ait binalar, giysiler, araç gereçler bu tür değerlere örnektir arkadaşlar. Manevi değerler ise bir toplumun gelenek, örf, adet ve inanışları, duygu, düşünce ve davranışlarıdır arkadaşlar. Örneğin Ayasofya Camii mimari eser olarak maddi bir değer, maddi bir kıymet taşısa da dini bir yapı olarak manevi değer taşımaktadır arkadaşlar. Değerlerin oluşumunda dinin etkisine bakalım. Öncelikle din, ahlak, örf, adet, gelenek ve hukuk toplum düzenini sağlamada belirleyici olan unsurlardır arkadaşlar. Din ortaya koyduğu ölçülerle insanlar arası ilişkileri düzenler. Bunu yaparken bireyin ve toplumun değer yargılarını da şekillendirir. Din demek ki bu anlamda değerlerin oluşumunda çok önemli bir katkısı var. Dini ilkeleri benimseyen bir kişi adalet, akrabaya yardım etmek, misafire ikramda bulunmak, dürüstlük ve yardımseverlik gibi değerlere hayatında yer verir. Bu yönüyle din kişinin düşünce dünyasına ve pratik hayatına anlamlar ve değerler katar arkadaşlar. Tabii ki kişinin ahlaki gelişimi anlamında, ahlakının güzelleşmesi anlamında dikkat ederseniz katkılar sunar. Peki ahlak nedir? Huy, mizaç, karakter ve tabiat anlamlarına gelebiliyor. İnsanın iyi veya kötü olarak vasıflandırmaya yol açan manevi niteliklerdir arkadaşlar.
Arkadaşlar dini yani değerlerin oluşumunda örf ve adetlerin etkisine bir bakalım. Örf ve adetler de bir toplumun kültürel öğelerindendir. Peki örf ne demektir? Örf bir toplumda uygulana gelen ve nesilden nesile aktarım yoluyla devredilen değer ve davranışlardır. Adet ise bir önceki nesilden görüldüğü şekliyle tekrarlanan toplumsal alışkanlıklardır. Tarihi süreç içerisinde oluşan örf ve adetlerin ortaya çıkmasında din en önemlilerdendir arkadaşlar. Örf ve adetlerin dinden etkilendiğini anlatmaya çalışıyoruz. Bu nedenle kültürümüzdeki birçok uygulama dinden etkilenmiştir. Ad koyma, isim koyma, yeni doğan bir çocuğu düşünün. Sünnet, mevlid, cenaze, nişan, evlilik merasimleriyle bayram, taziye ve hasta ziyaretleri gibi uygulamalar kültürümüzün bir ögesi olmakla beraber kaynağını büyük ölçüde arkadaşlar dinden almaktadır diyoruz. Gençlerin kişilik gelişiminde değerlerin yeri ve önemine bakalım. Kişilik nedir? Önce ona bir bakalım. Bireyin inanç, tutum, değer, mizaç, duygu gibi yönleriyle fiziksel, ruhsal ve duygusal özelliklerini içine alan geniş bir kavramdır. Kişilikle ilişkili olarak karakter ve mizaç kavramları kullanılır arkadaşlar. Peki bunlara bakalım. Mizaç nedir? Karakter nedir? Mizaç bireyin duygu ve davranış boyutlarını ifade eden bir kavramdır. Karakter ise insanın içinde bulunduğu toplumun ahlak anlayışı ve değerler sistemine uygun bir davranış tarzı benimsemesine denir arkadaşlar. Mesela Peygamber Efendimiz döneminde arkadaşlar, Peygamber Efendimiz vefatından sonraki 4 halifeyi hepimiz biliyoruz. Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Bu zatlar evet baktığın zaman İslam tarihinde mizaç olarak çok farklı birbirlerinden. Ancak karakter olarak aynı karaktere sahip olma ihtimalleri yüksektir diyoruz. Neden? Çünkü içinde bulundukları toplumda ahlak anlayışını Peygamber Efendimiz'den ahlak anlayışlarını aldıkları için her ne kadar mizaçları farklı olsa da arkadaşlar karakterleri birbirine yakındır diyoruz. Gençlerin kişilik gelişiminde ailenin yanında çevrenin de etkisidir. Etkisi önemlidir arkadaşlar. Gençlik döneminde eğitim kurumları, iletişim araçları, arkadaşlık ilişkileri değerlerin kazanılması açıdan belirleyici bir role sahiptir. Şimdi temel değerler konu başlığına bir bakalım arkadaşlar. Temel değerler derken adalet, hikmet, iffet ve şecaat bütün ahlak anlayışlarında temel erdemler olarak kabul edilmektedir arkadaşlar.
Birincisi adalete bakalım. Kelime anlamı olarak doğruluk, eşitlik, denklik, denge, gerçeğe uygun hükmetme, doğru yolu izleme, dürüstlük, tarafsızlık gibi anlamlara gelen adalet, sosyal yapıyı şekillendiren temel değerlerdendir arkadaşlar. Adaleti daha iyi anlayabilmek için tabii ki zıddı olan zulüm kavramını da bilmek gerekir. Adalet bir şeyi olması gereken yere koymak. Zulüm ise olması gereken yere koymamaktır. Yani zıddı, adaletin zıddı zulümdür arkadaşlar. Zulüm aynı zamanda haksızlık ve zorbalık etmek gibi anlamlara gelir. Mutlak adalet sahibi anlamına gelen El-Adl arkadaşlar Allah'ın güzel isimlerindendir. Konu başlığı gelmişken bunu da söylemiş olalım. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın adaletle hükmedenleri sevdiğini, şüphesiz ki Allah'ın adaleti akraba yardım etmeyi diye başlayan ayette de arkadaşlar gene adaletle hareket etmeyi bize emrettiğini biliyoruz. Gene Peygamber Efendimizin hadislerinde de arkadaşlar bu konu çokça yer almaktadır. İkinci değerimiz hikmet. Hikmet, bilgelik, yerindelik, isabet etmek ve uygunluk anlamlarına gelir. Temel değerlerden birisidir. İnsanın Allah'ı gereği bilmesi ve kişiyi cahilce davranışlar yapmaktan alıkoyması sebebiyle bilgelik olarak da anlamlandırılmıştır arkadaşlar. Hikmet kavramının tabii ki birçok anlamı var. Fıkıh, adalet ve ilim kavramlarıyla yakından ilgisi vardır. Hikmet derin anlayış sahibi olmak demektir arkadaşlar. Dinin inceliklerini bilme anlamı bakımından fıkıh kavramıyla da alakalıdır. Bir ayette ey Muhammed, Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır buyurulmaktadır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ayette hikmet kelimesi geçiyor. Mehmet Akif'in dizelerinde ise bu durum şöyle ifade edilmektedir. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol demektedir. Yani Allah'a dayanmak, güvenmek gerektiğini, tevekkül etmek gerektiğini, saye çalışmaya sarılmak gerektiğini, hikmete ram, hikmet yolunda olmak gerektiğini arkadaşlar, bu yolun tek çıkar yol bu olduğunu arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy çok enfes bir şekilde ifade etmiştir. Gençler, hikmetin zıttı cehalet, anlayışsızlık, bilgisizliktir. Bunu da burada söylemiş olalım.
Üçüncü değerimiz iffet. Değerli arkadaşlarım, haramdan uzak durma, kötü söz ve işlerden kaçınma anlamlarına gelir. İslam dininin önem verdiği değerlerden biri olan iffetin çeşitli boyutları bulunmaktadır. İnsanların ahlak kurallarına bağlı olarak namusunu, şerefini ve haysiyetini koruması yanında nefsin aşırı istekleri karşısında ölçülü davranması da iffet kapsamında değerlendirilir. Gene Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde bu konu çokça dile getirilmektedir. İffet kelimesi Kur'an-ı Kerim'de bir başka yerde gözü ve gönlü tok olma anlamına da gelmektedir arkadaşlar. İffetsizlik beraberinde güvensizliği oluşturuyor. Bir toplumda düşünün, iffetin, namusun, arın kaybolduğunu düşündüğünüz zaman o toplumda güvensizlik, ikiyüzlülük, riya, samimiyetsizlik, ihanet, yalan, hayasızlık ve aldatma gibi kötü bir takım davranışlar ortaya çıkmış olur arkadaşlar. Bir diğer ve son kavramımız arkadaşlar bu ünitede şecaat. Denemelerde de karşınıza çıkıyor. Öğrenci arkadaşlarımız da bizlere soru olarak soruyor. Yiğitlik, kahramanlık, cesaret anlamına geliyor değerli arkadaşlarım. İslam dini Müslümanların canlarını, mallarını, namuslarını, vatanlarını ve dinlerini korumak için cesur davranmalarını ister. Örneğin vatan savunması için söz konusu olduğunda korkmadan gerekeni yapmaya çalışmak her bireyin görevidir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diğer bütün değerlerde olduğu gibi şecaat konusunda da bize en güzel örnektir. Bir kere Peygamber Efendimizin arkadaşlar müşriklerle olan tevhid mücadelesi yaşam süresi boyunca başlı başına bir cesaret örneğidir. Katıldığı savaşlar, birçok savaşa, en meşhurla Bedir, Uhud, Hendek savaşları olmak üzere katıldığı birçok savaşta cesaret örneği sergilemiştir. Uhud Savaşı'nda mübarek dişleri kırılmıştır. Bunun yanında arkadaşlar tabii ki Peygamber Efendimiz Müslümanlara şecaat konusunda da örnektir. Zulmün hakim olduğu, kötülerin güçlü olduğu bir dönemde canı pahasına da olsa hak olanı söyleyebilmek için arkadaşlar elinden geleni yapmıştır. Gerçek yiğitlik de budur arkadaşlar. Nitekim amcası Ebu Talib'e geldiklerinde Peygamber Efendimizin davasından vazgeçirmeye çalışmaları, Ebu Talib'e söylemeleri, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davasından vazgeçsin, ona öyle söyle demelerine karşın Ebu Talip amcası bunu Peygamber Efendimiz'e iletmiştir. Peygamber Efendimiz de o meşhur hepinizin bildiği sözü söylemiştir. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler gene de ben bildiğim davamdan vazgeçmem demiştir. Bu Peygamber Efendimizin yiğitliğini, cesaretini, kahramanlığını, aynı zamanda kararlı olduğunu bize gösterir arkadaşlar.
Şecaatin zıttı korkaklıktır arkadaşlar. Korkaklık ise neyi getiriyor beraberinde? Bencilliği, tutarsızlığı, ilkesizliği ve hile gibi erdemsizliklere neden olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Ve böylelikle videoyu tamamlamış olduk arkadaşlar. TYT video serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdiden herkese başarılar dilerim.